Herkese merhaba, ben Mustafa arkadaşlar. Ee, bugün duyuru videosuyla karşınızdayım. dört mü oldu? dört oldu. dördüncü duyuru videosuyla. Ee, bugün konumuz ne arkadaşlar? Köye gidiyorum. Ya oğlum sen daha köye, yeni geldin köyden, niye gidiyorsun, ne yapıyorsun orada falan demeyin çünkü gideli iki buçuk hafta oluyor. Bildiğiniz gibi seçimler yirmi dokuz yirmi dokuz Ekim falan filandır. beş gün tatilimiz var arkadaşlar. Onun için köye gidiyorum ve ve arkadaşlar dediğim gibi demiş miydim bilmiyorum ama e, neden gidiyorsunuz falan deme, çünkü arkadaşlar e, ben daha yeni attığım videolar falan, daha doğru söylüyorsunuz. Daha vid- köyde çektiğim videoları atmaya daha bitirmedim. iki üç video kaldı atılacak. Şimdi şu an bir video atıyorum. Ee, o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Önceki video hemen. Ee, bu video saat şu an dörde on beş geçiyor. Çeyrek geçiyor. Ben bunu şuradan yedide başlarım. sekizde falan biter işte, hatta sekizde izlersiniz. Bugün e, ayın kaçı ben bilmiyorum. Yani yirmi dokuz Ekim az kaldı. yirmi altısı mı yirmi yedisi mi ne? Ee, seçimlerde yirmi dokuz Ekim'de beş gün tatilimiz var arkadaşlar. Bugün günlerden salı, yarın çarşamba, yarın gideceğim. İşte. Ta pazartesi geleceğim. beş gün oluyor. beş gün köyde kalacağım. Ee, yani köyde kaldığım sürede size daha beş gün, iki günde on on beş, sekiz video falan depoluyorsam beş günde o video sayısı yirmiye ulaşır gibime geliyor. Hmm, böyle. İşte arkadaşlar dediğim gibi kanalım köye gideceğim işte arkadaşlar. Haydar'ımız nerede ya bizim? Haydar sıkıysa Gaydar ters. Tamam dur ha. Ters görüyorsunuz. Ters görüyorsunuz. Niye? Çünkü kameradan ters gözüküyor. Haydar sıkıysa Gaydar. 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 Sonsuza kadar Haydar. Bir dakika bir şey göstereyim size. Şu var ya şu şu. Şunda benim küçüklük videolarım var. Küçüklük derken arkadaşlar sünnetten kalma videolarım var. Ee, ne diyorduk en son? Evet. Köye gidiyorduk. <laughs> Arkadaşlar e, duyuru videom böyleydi. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, daha doğrusu izlemiyorsunuz ya, izleyin. Çok az izlenme geliyor. Bundan hiç memnun değilim. dört abonemiz var. üçtü ama dört oldu. Dolayısıyla teşekkür ederim yani. O son dördüncü zaten. Dördüncü abone olan kişiye çok teşekkür ederim. Neyse hepsine yani. dört abonemiz var.
Ee, başka ne diyeceğim bilmiyorum. Neyse, videoyu burada sonlandıralım mı? Ha, dört dakika olsun, sonlandıralım. E ne yapıyorsunuz gençler, anlatın ya. Videonun yorumlarına yazın, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyseniz yazın işte yorumların altına, beğeniler gelsin. Arkadaşlar en azından bir dislike atın ya. Ona bile mağduruz ya. Neyse on saniye sonra bitireceğim. Ee, iyi misiniz? Aşağı yazın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.